Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda hep beraber ilk çağ medeniyetini işleyeceğiz. İlk çağ medeniyetleri biliyorsunuz temel bir konumuz. Öncelikle Mezopotamya uygarlıklarından bahsedeceğiz. Sonrasında Anadolu uygarlıklarına geçeceğiz. Burada ilginç olan İyonyalılardır. Sonrasında Mısır uygarlığı hala gizemi, sırları çözülememiş. Birazdan biz çözmeye çalışacağız. Sonrasında ilginç Türklerle alıp veremediği ne olduğunu bilmediğimiz Çin uygarlığı, 3 harfli, içinde de iyi olan bir uygarlık, Çin uygarlığı, değişik. Hint uygarlığına gireceğiz. Günümüzde film piyasasında etkili olan bir uygarlık, Hint uygarlığı, değişik bir millet o da. Ondan da bahsedeceğiz. Roma'yı kimin yaktığını söylemeyeceğiz fakat imparatorluğundan bahsedeceğiz. Sonrasında kime kızmış bilmiyoruz. Fakat Büyük İskender İmparatorluğu, yani Büyük İskender kim, ne olmuş, ne yaşadı da adam Makedonya'dan yola çıkıp tüm Anadolu'ya, Asya'ya hakim olabildi. Birazdan göreceğiz. Sonra İran uygarlığı, Medler, Persler'den bahsedeceğiz. Değişik bir millet Persler'de. Doğu Akdeniz kendi halinde fakat İbraniler günümüzde biliyorsunuz Yahudilerdir. Kimdir, nereden gelmişler, ne olmuş? Birazdan. Kendi halinde olan bir uygarlık olan Girit, Miken uygarlığı. Onlardan fazla da bahsetmeyeceğiz. Çünkü niye? Dediğim gibi kendi halinde ve başlıyoruz Mezopotamya uygarlığı ile arkadaşlar. Mezopotamya biliyorsunuz iki nehir arası demektir. Mezo arasında demek. Potamya da biliyorsunuz nehir demek. İki nehir arası demek. Bereketli bir yer arkadaşlar. Dicle ile Fırat nehirleri arasında kalan bölgeye biz ne demişiz? Latince Mezopotamya demişiz. Mezopotamya medeniyetin beşiğidir. Mezopotamya uygarlığın beşiğidir. Bereketli bir yerdir. Birçok medeniyete, uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Ve biliyorsunuz ilk üretimin yapıldığı, ilk tarımın yapıldığı coğrafya yine neresidir? Mezopotamya'dır. Neden önemli? Burada da maddeler halinde yazdığım gibi arkadaşlar. Verimli toprakları olması, iklim şartlarına uygun olması, göç yolları üzerinde olması, tabii ki bunun sıkıntılı yönleri de olacaktır. Birçok kez istilaya uğrayacaktır bildiğiniz gibi. Bir de ticaret yolları üzerinde bulunmuştur. Peki hangi milletler kurulmuştur? Sümerler, Akatlar, Elamlar, Babiller ve Asurlar bu bölgede kurulmuştur. Burada da yine tablo halinde gösterdiğimiz gibi. Ve ne ile başlıyoruz arkadaşlar? Tabii ki haritamızla başlıyoruz. Haritada gördüğünüz gibi arkadaşlar burası Mezopotamya coğrafyası, burası Anadolu coğrafyası. Sonrasında Ege coğrafyasından, Ege uygarlıklarından bahsedeceğiz. Ve biz neyle başlıyoruz? Biz tabii ki arkadaşlar Sümerlerle başlayacağız. Sümerler ne yapmışlar, ne etmişler hep beraber göreceğiz. Sümerler arkadaşlar bildiğiniz gibi Mezopotamya'da kurulmuş ilk millettir.
Site adı verilen şehir devletleri halinde yönetilmiştir. Alın size sınavda işinize yarayacak olan bir bilgi. Hocam herhangi bir soruda şehir devleti kavramını görürsek aklımıza ne gelecek? Arkadaşlar şehir devletini gördüğünüz yerde tabii ki aklınıza şu gelecektir. Siyasi birlik yok arkadaşlar. Bir yerde şehir devleti varsa siyasi birlik yoktur diyoruz. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. En önemli şehirleri Ur, Uruk, Kiş ve Lagaş'tır. Bu şehir devletlerinin başında Patesi Vensi. Tamam hocam, bu bizi ilgilendirmiyor. Doğrudur. Fakat arkadaşlar bu adamların, yani bu kralların aynı zamanda rahip olması, din adamı olması nasıl bir yönetim anlayışlarının olduğunu gösterir. Teokratik bir anlayışın olduğunu gösterir. Nedir teokratik? Hemen elimize kağıdımızı ve kalemimizi alıyoruz. Değerli velilerimiz, eğer siz de dinliyorsanız öğrencilerimizi siz de uyarabilirsiniz. Kağıt ve kalemsiz kesinlikle oturmayın arkadaşlar. Ve ne diyoruz? Tabii ki teokrasi, teokratik yönetim iki nokta üst üste dini yönetim diyoruz. Babadan oğula geçtiğine göre saltanattır. Ve sonrasında birçok sınıf var. Burada da gördüğünüz gibi. Fakat bizi en çok ilgilendirecek olan kısım nedir arkadaşlar? Tabii ki ziguratlardır. Zigurat burada örneği görüldüğü gibi arkadaşlar merdivenli ve arkadaşlar 1, 2, 3, 4 kattan oluşuyor. Bazen 7 kata kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Alt katları ambar bildiğiniz gibi. Orta katları biliyorsunuz orta katlar çok pahalı arkadaşlar. İbadethane. Üst katlar ise arkadaşlar günümüzde olsaydı maalesef teras kafe olacakken tabii ki o günlerde bilim adına kullanılacaktır ve astronomi için kullanılacaktır. Rasathane olarak, yani gözlem evi olarak kullanılmıştır diyoruz. Peki ziguratlar bizim için sadece bilim açısından mı önemli? Hayır arkadaşlar. İnsanlar ektikleri bir sene içerisinde ektikleri biçtikleri buğday ve arpaları ne yapacaklar? Buraya getirecekler. Buradaki ambara tabii ki kaydedecek şekilde ne yapacaklar? Oraya ambara, depoya götürecekler. Depoların başında din adamları vardır. Ve bu din adamları getirilen malları kaydede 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 ne ortaya çıkacaktır? Çivi yazısı ortaya çıkacaktır diyoruz. Burası önemli arkadaşlar. Tarih neyle başlamıştı? Geçen hafta söylemiştik. Tarih yazıyla başlamıştır. O zaman tarih başlatan medeniyet, millet, Mezopotamya medeniyeti olan neresidir arkadaşlar? Tabii ki Sümerlerdir diyoruz. Önemli özelliklerinden bahsettik arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi yazı ve burada da onlardan kalma bir eser var. Yine arkadaşlar onlarla alakalı bir destan burada yine yer almakta. Sonra arkadaşlar ikinci medeniyet olan neye geçiyoruz? Akatlara geçiyoruz. Akatlar deyince aklımıza ne gelecektir? Dünyada ilk sürekli ve düzenli orduyu kuran millettir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayalım. Yani ilk büyük imparatorluktur. Güçlüdür. Fakat arkadaşlar maalesef Sadece askeri yönden güçlü olmanız yetmiyor. Medeniyet, ilim ve bilim yönüyle de ne yapılmanız lazım? Desteklenmeniz lazım. Maalesef arkadaşlar Akatlar köklü bir kültüre sahip olmadıkları için ne olmuşlardır? Kısa süre sonra çok uluslu yapıya sahip olmalarından dolayı isyanlar çıkmış ve yıkılmıştır. Akat'la alakalı bilmeniz gereken neymiş? Sürekli ve düzenli ordu kurmaları diyoruz arkadaşlar. Üçüncüsüne Elamlara geçiyoruz arkadaşlar. Bunlar da şehir devletleri halinde yönetilmiştir. Burada da ayrı prensipler diye geçer. Bu ne demekti? Biraz önce söyledim. Şehir devleti varsa siyasi birlik yoktur. Başkentleri Sus'tur ve burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar maden işçiliğinde acayip ilerlemişlerdir. Elamlar deyince aklınıza el sanatları, seramik ya da diğer adıyla keramik sanatı gelsin arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz hemen. Sonrasında arkadaşlar Babiller, önemli bir medeniyet Babiller. Babil deyince aklımıza kim geliyor? Hangi abi geliyor? Hamur abimiz geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Babiller arkadaşlar nerede kurulmuştu? Babiller Irak topraklarında kurulmuştur. Burada haritada gördüğünüz gibi arkadaşlar Babil başkenti olmak üzere kurulmuştur. Ve bilinen en önemli hükümdar arkadaşlar Hamur abidir. Ve Hammurabi arkadaşlar biliyorsunuz kısasa kısas esasına dayanan bir kanun getiriyor. Yani kim birinin gözünü çıkartırsa onun da gözü çıkacak. Kim birini öldürürse öldüğüne göre öldüremeyecek. Tabii ki ona cezasını devlet verecektir. Kısasa kısas esasına dayalıdır. Aynı zamanda burada Friglerde de göreceğiz. Orak saban kırmanın cezası ölüm. Burada da arkadaşlar ne diyeceğiz? Tarıma önem verdiğini göstermektedir. Yine arkadaşlar Hammurabimizin sert kanunlarına baktığımızda bu dönemde herhangi bir eve siz hırsızlık için girdiğinizde eğer ki yakalanırsanız öldürülüyorsunuz. Hırsız öldürülüyorsunuz. Hırsızlık için girmiş olduğunuz evin hemen duvarının dibine sizi gömerler arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Fakat Babiller deyince sadece aklımıza sert kanunlara sahip olan Hammurabimiz gelmesin. Hammurabimizden sonra en önemli hükümdarları kimdir? Nabukadnezar'dır arkadaşlar. Nabukadnezar güçlü, kuvvetli, yakışıklı, karizmatik, aynı zamanda bekar bir hükümdardır. Kendisi arkadaşlar ıssız topraklarda büyümüş, doğmuş. Fakat arkadaşlar ona aşk gözlerini nerede kırpacaktır? Yemyeşil bir iklime sahip bugünkü bizim Karadeniz'imiz gibi yemyeşil bir ülkede bir kadına, bir prensese aşık olacaktır. Merak etmeyin, kavuşacaklar. İkisi zengin olduğu için kavuşacak, merak etmeyin. Bizdeki gibi öyle bir aşk acısı çekmeyecekler. Fakat farklı bir açıdan acı çekecekler. Nasıl olacak hocam diyorsunuz? Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Nabukadnezar bir gün arkadaşlar yemyeşil bir ülkeyi ziyarete gider. Tabii ki o dönemlerde bekardır, karizmatiktir, yakışıklıdır ve orada bir prensese aşık olur. Tabii ki prensese aşkını ilan eder ve prenses de tabii ki kara kaşlı, kara gözlü Mezopotamya çocuğuna aşık olacaktır. O esmer kara kaşlı çocuğa aşık olacaktır.
Derken aşkını ilan edecektir. Ve derken arkadaşlar tabii ki kız isteme faslına geliyoruz arkadaşlar.